Merhabalar değerli Türk Sırları kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Gülüm'ün Barış ve Yağmur hakkındaki son açıklaması. Onları öpüşürken gördüğümde. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce, yapmayın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş ve Gülüm üçlüsünde yaşananlar. Eğlence sektörünün aylardır en çok konuşulan isimleri, yeni bir iddiayla tekrar manşetlere çıktı. Büyük keşif. Gülüm'ün, bağlantıları zaten bilinen bu üçlü hakkında son açıklaması. Kamuoyunda çok konuşulan ve ayrılıkları çok konuşulan bu isim, eğlence dünyasını şok etti. Gülüm'ün onları öpüşürken gördüğümde. Sözleri söylentileri yeniden alevlendirdi. Bir süredir perde arkasında dolaşan bir iddia vardı. Gülüm. Sosyetenin en popüler isimlerinden biri olan oyuncu, aşk hayatıyla sürekli gündemde. Zaman zaman kıskançlığı ve kontrolcü davranışlarıyla dikkat çeken Gülüm. Özellikle Yağmur Yüksel ile olan ilişkisinde bu açıklamayı bir açıklama olarak aldı. Eski yaraların yeniden açıldığının açık bir işareti. Tanınmış iş kadını. Arkadaşlarıyla yaptığı sohbetlerde Yağmur'a duyduğu hoşnutsuzluğu dile getirmekten çekinmiyor. Barış Baktaş'ın adı her geçtiğinde yüzünün karardığı, tonunun değiştiği söylenir. Gülüm'ün yıllar önce yaşadığı bir anıyı ilk kez arkadaşlarıyla paylaştığı bildirildi. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş'ı bu kadar yakın gören, o anı hatırlayan Gülüm, daha fazla dayanamadı. Duygularını dile getiren ve dokunaklı bir itirafta bulunan, onları öpüşürken gördüğümde neler hissettiğimi hala hatırlıyorum. Bu sözler aynı zamanda o dönemde birlikte olduğu Yağmur Yüksel'in de Barış Baktaş ile ilişkisinde büyük bir dönüm noktası yaşandı. Kulislerden gelen söylentilere göre Gülüm'ün sözleri sadece bir kıskançlık patlaması ama aynı zamanda yıllardır içini kemiren bir öfkenin ifadesi. Gülüm, çevresindekilere hala Yağmur'a karşı sevgi ve özlem duyduğunu sık sık söyler. Ama o güvensizlik bu sevgiyi aşındırdı. Barış Baktaş'ın Yağmur'un hayatına yeniden girmesinin ardından Gülüm'ün öfkesinin daha da derinleştiği iddia ediliyor. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş arasındaki ilişki zaten çalkantılı bir dönemden geçiyordu. Onların bölünmeleri. Ara sıra, ardından gelen buluşmalar her zaman sohbet konusu olurdu. Ancak Yağmur'un Gülüm'le olan aşkı bu dönemde radikal bir hal aldı.
Bir ara ilişkinin evlilikte sonlanacağı bile konuşulmuştu. Fakat kıskançlık, yoğun iş temposu ve güven sorunları ilişkiyi bitirdi. Şimdi Gülüm'ün açıklamaları ayrılığın sonuçları hakkında çok şey ortaya koyuyor. Onun sözleri, "Onları öpüşürken gördüğümde" sadece bir anı olarak değil, aynı zamanda bir sembol olarak da yorumlanıyor. Aşkın bittiği an. Bu sözler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı kullanıcılar Gülüm'ün Yağmur Yüksel'i hala unutamadığını iddia ederken, diğerleri ise bu ifadelerin sadece duygusal bir patlama olduğunu ve geride bırakılması gerektiğini söyledi. Sırasında Barış Baktaş sessiz. Merak de.